Ha, bulaşıkçıya oryantasyon turu da harika fikirmiş.
Dua et o süs köpeğini gezintiye çıkartmadım. Sen de sağ ol ya, ne güzel tanıttın beni. Serkan bu işin en iyisi.
Senin yalandan gidiyorum demene ne demeli peki? Ha, bayılıyorsun ya artistlik yapmaya.
Vallahi hakkını vermek lazım, sen de çok güzel yalvardın.
Hop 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 hop.
Oğlum dur.
Yalnız burası elit bir otel. Öyle hop, kanka, kardo, kardeşim, moruk, kolega falan kullanmıyoruz.
Yenge sen kolegayı nereden biliyorsun ya? Memleket neresi senin?
Yalnız yenge ve kankacım da yok.
Ya yenge bu yasaklı kelimeler falan benim pek kafam basmıyor. Ben en iyisi kimseyle konuşmadan bütün gün işime gücüme bakayım ha?
Bir de bunları servis asansörüyle hallediyoruz. Böyle ortalıkta züccaciye defilesi varmış gibi sergilemiyoruz.
Yenge sen niye her şeyi hep beraber grup olarak yapıyormuşuz gibi bahsediyorsun? Hem bak bunlar nadide parçalarmış. Ben öyle asansöre masansöre güvenemem. Bunlar benim üzerime zimmetli eşya. Ben bunları kendim bizzat gideyim nereye gitmesi gerekiyorsa götüreyim.
Hadi.
Sanki ben durdurdum kendimi. Siz beni durdurmasanız ben çoktan gidip halletmiştim gideceğim yere. Neden? Çünkü iş etiği olan bir insanım. Profesyonel hayatı.
Oğlum iyi misin? İyi misin?
Yine bir şey oldu mu?
Yok olmadı da ne çarptı oğlum bana?
Hiçbir şey çarpmadı aptal herif. Düz yolda kendin düştün.
Kusura bakmayın efendim, ben ayağım takıldı da.
Öyle salak gibi geze geze gelirsen takılırsın.
Doğru konuş istersen.
Ya tamam ilk günden olur böyle şeyler ya. Hallederiz.
İlk günden dünya masraf açtınız başımıza ya. Kim telafi edecek şimdi bunu? Benim babam ağaçtan mı topluyor paraları?
Zararın neyse kesersin maaşımızdan, uzatma.
Şuna bak ya. Bunların tanesi kaç para biliyor musun sen? Aç karnını doyuramayan adam gelmiş bana maaşımdan kes diyor.
Lan sus yoksa ben gelip senin sesini keserim bak.
Kaç paraysa kaç para be? Ekstra mesai yapar öderiz nedir?
Bahattin tamam.
Sen bir de utanmadan bana mı dikleniyorsun ya?
Evet dikleniyorum.
Sen hastaneyi özledin anlaşılan.
Bittiniz oğlum siz. Bittiniz. İkinizi de kapının önüne koyacağım. Sen zaten Alize'ye dua et. O olmasa buradan içeri giremezdin ya neyse.
Seni Alize bile elimden alamayacak lan!
Bana Bırak be!
Kalk kalk! Kalk kalk! Gel buraya gel gel!
Yeter! Ne oluyor burada?
Nurettin abi şu işe aldığın adamlara bir bakar mısın ya?
Dua et kırmadım. Bu sefer atelsiz yırtacaksın. Hadi yine iyisin.
Biz mi çıkardık lan kavgayı? Sen başladın hakaret etmeye.
Bak ya bak laflara bak ya.
Ne oldu beğenemedin mi? Sosyete boncuğu.
Ben yeter demedim mi?
Güvenlik atın şu atırsızını.
Bırak!
Düş önüme sen. Hadi.
Hadi.
Hadi herkes işine baksın. Toplayın buraları.
Oğlum tamam sinirlenmeni anlıyorum da ama senin de biraz kendine hakim olman gerekiyor. Olmaz.
Kusura bakma Nurettin amca. Çok üstüme gelince dayanamadım.
Çocuklar evli olduğunuzdan haberi var mı?
Yok söylemeyelim dedik. Şimdi herkese açıkla et hem...
Anladım, anladım tamam. Madem böyle bir karar aldınız. Bak oğlum, Alp benim ortağımın oğlu. Eğer böyle yaparsan benim Mithat'la da ilişkilerim bozulur, olmaz.
Bunu sen değil de bir başkası yapmış olsa çıkışını vermiş olurduk.
Benim de verin o zaman. Çifte standart olmasın. Kusura bakmayın ilk günden olay çıkarttım.
Gel hadi gel buraya, gel. Nereye? Otur şuraya. Otur, hadi otur, otur. Sinem öyle demek istemedi. İşin ciddiyetini anlamanı istedi.
Bir daha böyle bir şey olursa seni biz de savunamayız. Lütfen bizi de zor durumda bırakma.
Bırakmaz canım. Bırakmazsın değil mi? Bak benim sana güvenim sonsuz. Efendiliğinle, dürüstlüğünle herkese örnek olacaksın.
Sakinliğiyle de olsa iyi olur.
Sinem'in hala seninle ilgili tereddütleri var.
İlk görüşte aşk bizimkisi. Ben karımı gerçekten çok seviyorum.
Numara yapmana gerek yok, her şeyden haberi var.
Buraları kendi çöplüğü sandı ama görecek şimdi dünyanın kaç bucak olduğunu.
Köpeklerin efendisinin macerası bu kadar kısa mı sürecekti?
Ya işte rüzgar gibi geldi, geçti. Siz vedalaşmaya çok hazırlamayın bence kendinizi. Belli olmaz.
Nasıl ya? Ne diyorsun sen? Nurettin amca onu burada barındırır mı ya? Onun gibilerden nefret eder. Hem zaten sen demedin mi? Bunu acıdığı için aldı diye.
Öyle mi dediniz Alize Hanım? Babanız bana acıdığı için mi işe aldı beni?
Hesap mı verecek oğlum sana Alize? Hadi canım al voltanı hadi.
Alize Hanım Nurettin Bey'in beni neden işe aldığını söylesin, ben de gideyim.
Ne diyor bu adam Alize? Nurettin amca niye aldı bunu işe?
Niye alacak canım? İyi bulaşık yıkadığı için herhalde.
Güzel. Böyle gerçekleri söyle her zaman.
Sen kimsin ya? Alize ile böyle konuşamazsın.
Bana bak Alp, gözüm üzerinde. Duydun mu beni?
Hop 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 hop. Çıkış bu taraftan. Hadi.
Çık o zaman. Ben işime dönüyorum.
Nasıl ya? Sen kovulmadın mı?
Alize'nin de dediği gibi ben iyi bulaşık yıkıyorum. Senin gibi bulaşıkları öyle iyi yıkıyorum ki kirden eser kalmıyor.
Her patron da bunu ister değil mi?
Oğlum bugün değilse yarın. Sizi elbet göndereceğim buradan.
Kolay gelsin.
Fatih. Kanka nereye?
Mahalleye be oğlum. Nereye olacak? Nereye giderim ben?
Oğlum daha mesaimiz bitmedi. İlk günden arazi oluyorsun.
Yok kanka. Tamam hadi sen belki kovulmazsın da. Birinin bu bedeli ödemesi lazım. Ben kırdım sonuçta.
Oğlum bir bedel varsa ikimiz beraber ödeyeceğiz. Nereye gidiyorsun böyle?
Kankacığım olmuyor işte. Beceremiyorum gördün sen de. Kim bilir kayınbabacığın neler dedi sana benim yüzümden.
Seni anlıyorum dedi.
Bak gördün mü? Hepsi benim yüzüm... Ney? Ney?
Seni anlıyorum dedi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum lan. Oğlum benim kayınbabam on numara adamdır. Bakma öyle bağırıyor ediyor ama.
Oğlum bana bak ben üzülmeyeyim diye falan diyorsan bak böyle bir şeye hiç gerek yok. Ben aşkımı kalbime gömerim, gömdüğüm gibi de mis gibi giderim kanka. Beni düşünmene gerek yok.
Ne aşk oğlum?
Tuğçe'yle ben işte.
Tuğçe'yle sen.
Aynen.
Tuğçe'nin haberi var mı kardeşim bundan?
Herhalde yani. Ayıp ediyorsun kardeşim. Sen kardeşini hiç tanımamışsın. Ben öyle boş yere umutlanacak adam mıyım?
Tabii canım, benimki de laf mı? Mantık dedim mi? Bir sen, iki Aristo, üç Platon.
Aynen. Gerçi ben bu adamlar kim bilmiyorum ama sen örnek olarak cümle içinde kullandıysan mantıklı adamlardır illa ki.
Hadi küçülecek zaman değil. Aşık filozofum benim. Hadi gel bir ton bulaşayım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.